Yılan kadın köydeki bütün herkesi taşa çevirmeye başladı. Bunu gören Tepegöz çok sinirlendi.
Aa, seni geberteceğim yılan kadın.
Yılan kadın ve Tepegöz arenaya kapışmak için geldiler. Ve iki tarafta ordularını çağıracak. Bakalım bu savaşı kim kazanacak? Eğer sizler de bu kapışmaya hazırsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. O zaman kapışma başlasın.
<laughs> Göreceksin Tepegöz. Ben senden daha da güçlüyüm. Köylüleri taşa çevirdiğim gibi seni de çevireceğim. Hiç acımayacağım.
Sen masum insanları taşa çevirdin yılan kadın. Tek onlara gücün yetiyor. Yiyorsa beni de taşa çevir. Senin kafanı gövdenden ayıracağım. Ben Tepegöz. Aa!
Ana, biz şimdi ne yapacağız la Arda, bir şey söyle kardeşim. Biz vallahi şimdi nanayı yedik ha.
Birader merak etme, korkma kardeşim. Bu işin de üstünden geleceğiz, merak etme birader, tamam mı?
Kardeşim ben vallahi çok korkuyorum. Acaba kim yenecek oğlum? Yılan kadın yenerse kardeşim tüm insanlığın sonu gelir, biliyorsun değil mi?
Evet birader, tüm insanlığın sonu gelir vallahi. Bütün insanları kardeşim taşa çevirir. Seni bile, beni bile.
Sen bekle Arda, bekle kardeşim. Ben bu olayı çözeceğim. Eğer benim adım biri olsa ben bu olayı çözerim, tamam mı?
Birader gözünü seveyim bak, gidip sakın konuşmaya çalışma. Bak yoksa olay sana patlar ha.
Ya kardeşim sen beni burada bekle. Sen arkadaşın eşekle beraber beni burada bekle, tamam mı? Nasıl olsa sen de bir eşeksin. <laughs>
Lan oğlum bak vallahi beni sinirlendirme. Dokuzu yapıştırırım ona göre ha.
Şaka yaptım be, şaka. Bekle kardeşim sen beni burada, tamam mı? Ben şimdi gideceğim Tepegöz'le ve yılan kadınla konuşacağım. Güzel böyle bir tatlı dille konuşacağım kardeşim. İkisini de böyle tatlıya bağlayacağım. Diyeceğim ki tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyeceğim. Sen merak etme. Ben günü kurtaracağım kardeşim. Sen beni burada bekle şimdi. Merhaba merhaba yılan kadın. Nasılsın bakalım, iyi misin? Vallahi bugün çok güzel görünüyorsun. Allah belanı vermesin. Çok çirkinsin de neyse. <laughs> Çok güzelsin bugün vallahi. Aa, senin ayrı bir güzellik var vallahi ya yılan kadın.
Ne söyleyeceksin Gürol? Çabuk söyle. Ağzına lafı geveleme.
Ben bir şey demedim ya. Sadece senin çok güzel olduğunu söyledim yani, anladın mı beni?
Ha, teşekkür ederim. <laughs> Ama ne var, çabuk söyle.
Ya, tamam ya, niye kızıyorsun? Şey diyeceğim ben sana. Bak sen çok güzel bir bayansın, çok güzel bir kadınsın.
Yeter be yeter. Ne söyleyeceksin söyle. Yoksa bak seni taşa çeviririm.
Ya tamam be, tamam tamam, kızma lütfen.
Birader gözünü seveyim gelsene şuraya bak, vallahi senin kafanı kıracağım yoksa.
Sus Arda, sus bakayım. Ben bunu çözeceğim şimdi, tamam mı? Bekle kardeşim orada. Yılan kadın, benim sana çok güzel bir nacizane bir planım, yani bir fikrim var. Beni dinleyebilir misin acaba?
Ne var Gürol, ne var? Söyle çabuk. Çünkü birazdan Tepegöz'ü taşa çevireceğim. Ve ondan sonra o taşı yiyeceğim. <laughs>
Uy, <laughs> tamamdır, öyle yaparsın. Şey diyeceğim yılan kadın sana. Bence bana kalırsa siz savaşmayın.
Sana ne? Bundan sana ne? Bana karışma.
Ha, tamam be tamam, ne kızıyorsun Allah Allah. Alt tarafı sadece bir şey dedim. Böyle kızmana gerek yok yani. O kadar sana güzelsin dedim yani. Güzel bayansın dedim. Bana kızmana gerek yok ulan kadın yani, tamam mı? Biz seninle bir düşman değiliz yani. Seninle biz bir arkadaşız.
Hayır, arkadaş değiliz. Ben insanlarla arkadaş olamam. Ben insanlarla arkadaş olamam. İnsanları sevmiyorum. Benim tek arkadaşım var, yılanlar.
İyi tamam o zaman. Senin dediğin gibi olsun. Tek arkadaşın yılanların olsun. Aynı senin gibi yılan olsun onlar da, tamam mı? Pislik yılanlar sizi.
Sen ne dedin?
Allah kaç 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 kaç, vallahi kaç kaç. Ay, az kalsın bizi gebertecekti. Neyse yılan kadın beni dinlemedi. Şimdi gidelim bir de Tepegöz'le konuşalım. Umarım Tepegöz beni dinler vallahi. Eğer Tepegöz'ü dinlemezse biz vallahi şimdiden nanayı yemiş oluruz vallahi. Eğer bunlar savaşırsa dünyamızın dengesi değişir vallahi. Hepimizin sonu gelir. Aman Allah korusun. Neyse gidelim şimdi de Tepegöz'le konuşalım. <coughs> Merhaba Tepegöz. Buradayım burada.
Aa, merhaba Gürol. Ne oldu, benden ne istiyorsun?
Tepegöz, sana şey diyeceğim ben. Acaba savaşmasanız olmaz mı? Lütfen bak, sizden çok rica ediyorum. Savaşmayın. Eğer siz savaşırsanız dünyamızın dengesi değişecek. Ağaçlar kuruyacak. Ondan sonra sular gidecek. Kıtlık başlayacak. O yüzden yani savaşmayın lütfen, yalvarırım size.
Önümden çık Gürol. Yoksa seni ayağım ile ezerim. Duydun mu beni?
<laughs> Evet evet, duydum seni, duydum ama lütfen biriniz de beni dinleyin artık ya, Allah Allah, ben sizin için bu kadar önemsiz miyim?
Evet, sen bir insansın. Bizim gibi güçlü olamazsın. Seni biz dinleyemeyiz. O yüzden önümüzden çık ve bizim ordularımızı kur. Biz savaşmak istiyoruz. Biz savaşmak istiyoruz. Duydun mu?
Hı, tamam duydum, evet sizi çok iyi anladım. Allah, arkamda taş varmış. Tamamdır, ben şimdi hemen Arda'ya haber veriyorum.
Hızlı ol, hızlı.
Aa, tamam lan tamam, ne bağırıyorsun? Allah, Arda kardeşim kardeşim.
Ah birader, ne oldu? Ağzını payını aldın mı? Az kalsın seni Tepegöz ezecekti kardeşim. Ben gördüm.
Tamam be kardeşim, tamam be. Ne yapayım yani, bir şansımı deneyeyim dedim. Belki de savaşmazlar dedim ama bunlar kardeşim savaşmakta bence çok kararlı.
Evet birader, bence de bunlar savaşmakla çok kararlı. O yüzden kardeşim ne yapacağız biliyor musun? Onlara yardım edeceğiz kardeşim. Sen gideceksin, Tepegöz'ün ordusunu dizeceksin. Ben de yılan kadının ordusunu birader. Anlaştık mı? Sonra bunların ordularını kapıştıracağız.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım o zaman. Evet bakalım, ben şimdi Tepegöz'ün ordusunu düzenleyeceğim. Arda da yılan kadının ordusunu düzenleyecek.
Evet birader, hızlı olalım birazcık, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, hızlı olun. Ben şimdi buraya Tepegöz'ün ordusunu şöyle koyuyorum bakalım. Tamamdır. Allah maşallah maşallah vallahi. Koskocaman da boyu var vallahi. Tü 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 maşallah.
Hadi hadi yeter. Gevezelik yapma. Ordu mu düzenle?
Tamamdır be tamamdır, Allah Allah, iltifat etmeye de gelmiyor bunlar aman. Çirkin şey seni, ben de çok meraklıyım zaten sana iltifat etmeye.
Ne? Sen bana ne dedin? Çirkin mi dedin?
Yok be yok yok, Allah korusun öyle bir şey der miyim yani Tepegöz abi. Sen vallahi benim başımın tacısın yani. Sen vallahi çok yakışıklı adamsın ya.
Öyle miyim cidden?
Evet vallahi yemin ederim çok yakışıklısın.
Sen bence yalan atıyorsun bana. Ben yakışıklı mıyım?
Evet evet abi yakışıklısın, niye üstüme geliyorsun bu kadar ya? Tamam vallahi yakışıklısın abi, Allah can şimdi sen beni ama ya. <laughs> Allah Allah ya, korkutuyorsun beni abi.
<laughs> Şaka yaptım. Hadi ordumu düzenle hızlı.
Tamam abi tamam ya, kızmana gerek yok yani bu kadar da bize. <laughs> Biz de insanız yani abi, ne yapalım? İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Hadi bakalım şöyle ordunu düzenleyelim bakalım, şu Tepegöz'ün ordusunu yapalım şöyle. Tamamdır, buraya koyduk. Buraya koyduk. Tamamdır. Evet, ben Tepegöz'ün ordusunu yaptım. Arda sen ne yapıyorsun birader?
Birader benim de bitmek üzere. Ben de yapıyorum kardeşim. Ben buraya çok taktiksel bir ordu yapıyorum. Şöyle ilk şöyle bir dizilim var burada. Sonra şurada şöyle bir üçgen şeklinde şöyle bir ordu yapacağız. Şuradan şöyle bakalım şöyle. Hop hop hop. Tamamdır. Evet, üçgen şeklinde bir ordu yaptım. Bunun adı üçgen taktiği. Çok efsane bir taktik. Bu taktikte bu savaşı kazanacağız yılan kadın.
Hadi bakalım Arda. Ordumu güzel bir şekilde düzenle ve bu savaşı biz kazanalım. <laughs> Ve tabii ki de zaten bu savaşı biz kazanacağız. Yılan kadın ordusu.
Evet evet, yılan kadının ordusu kazanacak. Hadi bakalım şöyle güzel bir taktik yaptık. Tamamdır. Şöyle şurada şöyle ekleyelim bakalım şu kadar. Sonra şurada şöyle ekleyelim bakalım. Evet tamamdır. Tamamdır birader. Ben ordumu düzenledim. Hadi bakalım, hazır mısın?
Evet kardeşim ben de hazırım, bakalım senin şöyle orduna. Oo, ordunu bayağı yapmışsın. Arda. Arda. Lan Arda nereye gittin lan hemen? Arda.
Buradayım birader, buradayım, gel gel.
Oğlum oraya ne ara gittin ya?
Birader hiç sorma vallahi. Korktum kardeşim, burada bekliyorum ben. Çünkü bu savaş çok büyük bir savaş olacak kardeşim. O yüzden ben korktuğum için buraya geldim.
Ulan korkak şeysini, ulan korkak şeysini. Peki kardeşim sence hangi ordu kazanacak? Tepegöz ordusu mu yoksa yılan kadın ordusu mu?
Bence birader yılan kadın ordusu.
Hayır kardeşim, Tepegöz ordusu kazanacak. Göreceksin, benim ordum daha güçlü.
Hayır birader, benim ordum daha güçlü.
Göreceğiz Arda, bakalım göreceğiz kardeşim. O zaman bu savaşın başlamasına hazırsanız ortadaki duvarı kaldırıyorum.
Evet, ortadaki duvarı kaldır. Tepegöz ordusunu yok edeceğiz.
Kaldır şu duvarı Gürol. Bunları ezip geçeceğiz.
O zaman bu duvarı kaldırırım. 3, 2, 1, 0. Savaş başlasın.
Gelin buraya, öldüreceğiz sizi.
Allah, büyük savaş başladı şu anda.
Evet, gelin bakalım buraya Tepegözler. Yok edeceğiz sizi.
Evet, şu an Tepegözler ölüyor. Yılan kadın ordusu önde. Bakalım acaba bu savaşı kim kazanacak? Allah, tepegöz ordusu yok oluyor. Yılan kadınlar daha da güçlü. Bakalım acaba kim kazanacak bu savaşı? Gitgide çöp adamlar ölüyor. Lan ne çöp adam ya, Tepegözler ölüyor vallahi. Yılan kadınlar daha önde, yılan kadınlar öldürüyor. Acaba bu savaşı kim kazanacak? Hayır olamaz. Tepegözler kaybediyor. Yılan kadınlar kazanıyor.
Hadi bakalım, öldürün.
Hayır, hayır. Aa!
Kardeşim, bu savaşı yılan kadın ordusu kazandı.
Evet birader, yılan kadın ordusu kazandı. Kaybeden Tepegözler oldu.
Evet kardeşim, Tepegöz ordusu kaybetti ve yılan kadın ordusu kazandı. Hem de çok büyük bir farkla kazandı. Ana, yılan kadınlar çok güçlüymüş ya la. Neyse gidelim yılan kadınlarla konuşalım bakalım, inşallah beni severler. <coughs> Merhaba yılan kadın.
Merhaba. Bu savaşı kazanacağımızı sana söylemiştik Gürol.
Evet, bu savaşı siz kazandınız. Tepegöz ordusu yok ettiniz ve bu savaşı yılan kadın ordusu kazandı. Ve şimdi sıra geldi ödül sandığına bakmaya. Acaba ödül sandığı ne varmış, şöyle bakalım. <gasps> Bunlar da ne? Ana, bu elmas ne la böyle, yeni elmaslar çıkmış. Oo, yeni zırhlar çıkmış. Ve yeni bir tane kılıç çıkmış. Ana, bu ne lan böyle? Aa, yeni bir şey çıkmış. Bir dakika, şu zırhlara bakalım bir şöyle. Şöyle bakalım bir. <gasps> Aa, ejderha kafasından bir tane zırh yapmışlar ya la. Bu ne la böyle? Yeni bir tane böyle bir zırh çıkmış Minecraft'ta. Çok güzel bir zırhmış bu. Ejderha kafasından hem de. Ama bu buz ejderha. Ana, kılıca bak. Çok güzel bir kılıçla bu. Bu kılıç bundan sonra benim oldu. Bu neymiş bakalım şöyle. Aa, bu ne lan böyle? Bakalım bir neymiş bu? Aa, bu ne lan böyle? Bir dakika, şunları çıkaralım bakalım şöyle. Aa, bu ne böyle? Arda, birader kardeşim baksana. Bu ne böyle?
Oh birader, uçan kaykay.
Aa, uçan kaykay bu birader. Oo, vay canına. Kardeşim görüyor musun? Benim bir tane artık uçan kaykayım var kardeşim. Bunu artık bütün arkadaşlarıma hava atabilirim. Nasıl ama? Çok da iyi değil mi?
Birader, ben de kullanabilir miyim lütfen?
Tamam kardeşim, merak etme, kullanacaksın. Ama ilk önce ben bir kullanayım. Vay canına kardeşim, bu kaykay bir efsaneymiş ya. Oo, çok iyiymiş bu kaykay. Bir de kardeşim bu zırhlar da çok iyi. Ve yeni elmaslar da çok iyi. Ve bu kılıç da çok iyi kardeşim. Evet canım alem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bence beğenin çünkü arkadaşlar çok efsane bir video oldu. Bu arada bu savaşı kazanan kişi görmüş olduğunuz gibi yılan kadın ordusu oldu ve herkes yorumlarda yılan kadın ordusunu bir zahmet tebrik etsin, değil mi canlarım benim?
Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah en çok istediği şeyler gerçekleşir ve inşallah bütün dilekleri ve duaları kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın, tıkla tıkla. Bak solda ve sağda video var. Tıkla bakalım. Hadi dostum tıkla tıkla. Solda ve sağda çıkan videoyu tıkla. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize bakın. Öptüm size. Muah. Bay bay.